Ben dedim ki eşim hani kardeş kesildi. O yüzden yoğun olabilir ama
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi ee, kolay bir tane kart numarası göstereceğim. Kolay ama etkili bir numara. Şimdi direkt numaraya başlıyorum. İlk tane kartı üstten al, üstten alttan aldım. Hangi kartlar? Maça as ile sinek as. Şimdi seyirci istediği bir yerde dur diyor. Ben böyle kartları geçiyorum. Dur mu? Dur dedim mesela burada. Sinek ası koyuyorum ama böyle ters bir şekilde desteğe. Desteğe ters bir şekilde koyuyorum. Şimdi maç asta sıra. Seyirciye dur dedi. Seyirci dur diyor bir yerde. Mesela burada dur dedi. Bunu da böyle ters bir şekilde koyuyorum. Şimdi kartları şöyle ay şöyle bir hareket yapıyorum. Şimdi şöyle bir sunum ve şöyle bir şey yapıyorum. Seyirciye diyorum ki sen istediğin bir yerde dur diyebilirdin. Bu şöyle sinek asın ve maça asın yanında, yanındaki herhangi bir kartı aç, alıyorum. Ama ama bu iki yanında aldığım kart da as. Şimdi numaraya şöyle başlıyoruz. Kartları alayım bir. Şöyle düzeltelim. Şimdi numara basit, çok basit ve etkili bir numara. Ben az önce bir hata da yaptım ama. Şimdi iki tane ası alta, destenin en altına koyuyorum iki tane ası. Bu arada şey, desteden dört tane ası, zaten dört, dört tane ası çıkarmanız gerekiyor. İki tane ası da şöyle yukarıya koyuyorum. Sonra e, şey, şöyle bir hamleyle, isterseniz yapmayın bu hamleyi ama çok kolay zaten. Şöyle, yani en alttaki ve en üst, en üst, <coughs> en üstteki kartı alacak şekilde şöyle iki şey kartı alıyorsunuz. Sonra, sonra siz de görebilirsiniz. Seyirci de görebilir. Neymiş? Kupa asla maça as. E şimdi ben bu iki kartı seyirci istediği bir yerde dur diyor ya. Mesela bekle şöyle yapıyorum. Mesela böyle geçiyorum, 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 geçiyorum. Geçiyorum. Burada dur dedi. Maça ası koyduğumda ve kapattığım zaman maça asın üstünde olan kart karo as oluyor. Böyle kapadım.
Yine aynı yöntemle seyirciye dur dedir. Dur diyor bir yerde. Dur mu? Bura mı? Yine buraya koyduğumda bunun bir üstündeki kart sinek as oluyor. Şöyle. Sonra desteği bakın. Desteği kendi sağınıza doğru açıyorsanız kart sağdaki kartı alacaksınız. Şöyle solunuza doğru açarsanız, ben solak diyeyim o yüzden açamadım. Kart, asıl sondaki kartını alacaksınız. Ben mesela sağda, sağı açtım. Bir dakika. Ben mesela sağı açtım. Bunun sağındaki bir tane kart alıyorum. Ve bunu da sağındaki bir tane kart alıyorum. Ve bu iki kart da otomatikman as çıkıyor. Etkili bir numara. Şimdi öbür basit numarayla karşınızda olacağız. Şimdi ikinci kart numarasıyla, kolay kart numarasıyla karşınızdayız. Şöyle ilk desteği tutuyorsunuz. Seyirci bir kart seçiyor. Seçti. Ne? E, şu an ben bakmıyorum karta, siz bakın. Tamam, ben bakmadım karta. Şimdi şöyle e, şey seyirci kartı şöyle desteği kesiyor. Siz de kesebilirsiniz. Ve kartını böyle koyup araya şey yapıyor. Şimdi desteği açıyorum. Burada beyaz bir kart var. Burada ne yazıyor? beş. Kupa beş. Sizin kartınız beş miydi? Büyük ihtimalle hayır. Şimdi bir, iki, şöyle beş ama bu, bu beş bir işaret. bir, iki, üç, dört ve beşinci kart sizin seçtiğiniz kart ve bu beşi de as. Şimdi numara şöyle. Durun, başlayacağız. Şimdi numaraya başlamadan önce şöyle bir hazırlık yapmanız gerekiyor. İlk desteden dört tane ası çıkarıyorsunuz normal. Şimdi şu beşi araya koyayım. Şöyle desteden de bir tane rastgele bir beş alıyorsunuz. Şimdi anlatıcı, anlatacağım.
Böyle koydunuz ya. Şöyle asları en alta, böyle sırası önemli değil asların. Şöyle koyuyorsunuz. Ama beşi şöyle ters ters bir şekilde koyuyorsunuz. Ve seyirciye gösteriyorsunuz ama seyirciye gösterirken de şöyle göstermeyin, beşi veya açık bir kart olduğunu görür. Biraz da ister seçtirmeden önce şöyle kapatın kartı. Mesela seç, seçtirelim. Neymiş? Maça sekiz. Şimdi şimdi kesiyorum kartı. Seyirci seyirci kartının seyirciye kartının buraya koymasını istiyorum. Koyduğumda ben ve ben kapattığımda üstünde aslar oluyor. Kapattım. Açtığımda galiba bu numarada bur, e, buraya açtığımda bu tarafta oluyor kartlar. bir, iki, üç, dört ve beşinci kart bizim kartımız. Bu dördü de as. Bu da kaliteli ve güzel bir numara. Şimdi üçüncü kart numarasıyla karşınızdayız. Şimdi üçüncü numara yapacağız. Bu numara çok kısa, basit. Yani bazı kişilerde etkili olan bir numara. İlk numarayı şöyle göstereyim. Buradan bir kart aldım. Neymiş? Maça papaz. Bıraktım. Şöyle ortaya koydum ve parmağımı şıklattığımda en üste geldi. Bu asansör numaralarından biridir. Yani birkaç tane asansör numarası var adlı. Bu da onlardan biridir. Şimdi nasıl yapıldığını öğreteceğim. Şöyle, siz burada kartı gösterirken aslında burada elinizde iki tane kart var. Yani bu Uno'yla da yapılabilir ama iskambil'le çok daha az belli edici olur. Ve şöyle değil de şöyle şöyle bir tutuş yaparsanız daha az belli olur. Zaten mantıken bu. Bunun üstünde bir kart, bunun üstünde bir kart daha var. Burada üstten bir kart aldığımızda zaten bu neymiş? Mesela kupa asmış. Bunu koyuyoruz. Rastgele kart. Ve bu da böyle oluyor. İşte numara. Ee, bu üç numarayı Uno kartlarıyla da çevrenize, ailenize, kardeşinize, herkese yapabilirsiniz. Ee, görüşürüz.